Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Sinan ve bugün sizlere FIFA Mobile için yapılan tasarımları göstereceğim. Kart tasarımlarını göstereceğim. Gördüğünüz gibi zaten şu an görüyorsunuz e, bir tasarımı. E, bu tasarımı e, Adi FIFA kanalı yapıyor. Yani öyle bir kanal varmış, yabancı. E, o kanal yapıyor arkadaşlar. Hoşuma gitti. Bunun bir e, video konusu olabileceğini düşündüm. Ben de çekmeyi düşündüğüm için çekiyorum. Garip bir cümle oldu ama çekiyorum arkadaşlar. Ee, yeni tasarımla, tasarımları görmüşsünüzdür. İlla ki kanala bakarsınız zaten. Kapak fotoğrafı ve profil fotoğrafı. Ee, çok güzel olduğunu düşünüyorum. Yapan arkadaşa çok teşekkür ederim. Mikail arkadaşımıza çok teşekkür ederim. Siz de ee, böyle şeyler istiyorsanız ona ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama bölümünde linkleri vardır. Haberiniz olsun. Cidden çok güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada karşımıza bir Inter tasarımı var. Ee, Zanetti ve Bergkamp. Ee, Zanetti efsaneydi ya. Bergkamp'a biz yetişemedik ama bilmiyorum. Diğerine geçelim bakalım. Diğeri Inzaghi. Inzaghi benim en sevdiğim santrafordu eskiden. Ya aşırı seviyordum adama. Yani bir kafa vuruyordu. Efsaneydi yani. Sonradan tabi bozuldu. Ee, biz tabi ne PlayStation ikide falan oynuyorduk. O zamanlar vardı Inzaghi. Çok iyiydi ya. Çok iyi. Efsaneydi. Çok hoşuma gidiyordu. Diğeri Gattuso arkadaşlar. Ee, bu tasarımları cidden çok beğendim. O yüzden aldım. Ee, ben de arada yapıyorum bu tarz tasarımları. Gattuso'yu severdim ama ne bileyim bana Gattuso biraz çirkef geliyor. Ee, pek hoşuma gitmiyordu. doksan sekiz gen Gattuso'yu bence biraz fazla ama kesinlikle efsanevi bir oyuncu diyebiliriz. Diğeri Ryan Giggs. Ryan Giggs e, doksan sekiz hak ediyor mu? Ne bileyim. Bence hak etmiyor. Yani yaşayan efsane, yani şu ana kadar şu an yaşayan en iyi oyuncu Messi olduğunu varsayarsak veya Ronaldo. Ronaldo'nun gücü doksan dokuz, Messi'nin doksan sekiz. Yani ee, bir Ronaldo ile veya Messi ile bir tutulması bana saçma geldi. Ee, Scholes da aynı, aynı şekilde doksan sekiz. Gerçi buradakilerin şu an dikkatimi çekti. Herkes doksan sekiz ya. Yani o bir dalga amacı falan taşıyor herhalde. Yani hepsi doksan sekiz. Şimdi Maldini gördüğünüz gibi e, Maldini de doksan sekiz. Maldini ne zaman vardı ya? Maldini bana ismi çok tanıdık geliyor. Yani biliyorum, adamı tanıyorum. Ama e, Maldini ile hiç oynamadım herhalde. E, konsol oyunlarında falan. Tam hatırlamıyorum. E, Diğeri şimdi gelsin. Diğeri de Beckham. Bu da doksan sekiz. Ee, orta saha yapmışlar. C A M olmalı bence Beckham. Ofansif orta saha olmalı. Ee, Real Madrid formasıyla ee, Beckham, David Beckham gayet güzel olmuş. Diğeri de Luis Figo. Figo'nun zaten Zidane'la bir olayı vardı. O Figo değil mi bu? O Figo diyor tahmin ediyorum. Sağ kanat doksan sekiz gen. Ee, Figo tam nerede oynuyordu hatırlamıyorum. Ama e, doksan sekiz geni hak eden bir oyuncu mu? Hafiften hak ediyor gibime geliyor benim. Yani hafiften hak ediyor. Diğer oyuncumuz Ronaldo arkadaşlar. Ülke yani Brezilya formasıyla gördüğünüz gibi santrafor. Bu eski Ronaldo işte. Ee, hakiki Ronaldo buydu ama şu anki Ronaldo da kötü değil yani, bayağı iyi adam. Yani yılın futbolcusu mu seçilmişti? Bir tane ödül almıştı. En son tam hatırlamıyorum. Ö- ödül aldı işte. <laughs> Neyse arkadaşlar, diğeri de Ronaldinho. Ronaldinho'yu zaten bilmeyen yoktur. Gerçi buradakilerin çoğunu bilmeyen yoktur. Ee, Ronaldinho cidden çok güzel olmuş ya. Tam uymuş yani bu fotoğraf. Harbi yapan e, kişi cidden yapmış. Ronaldinho tam uymuş diyebilirim. Ben de yapıyorum böyle birkaç tasarım. Ee, şimdi bunlarda da bunlar arkadaşlar e, ayın oyuncusu tasarımları arkadaşımızın e, gayet güzel yapmış bence. Hazard'ı e, sol orta saha yani L M S L O olarak geçiyor FIFA'da. doksan yedi gen yapmış. Güzel olmuş, gayet güzel. Ee, bir de diğerleri de var aynı bu şekilde arkadaşlar. Ee, aynı oyunculu. Diğeri de Cavani. Cavani'de gördüğünüz gibi yine doksan yedi gen yapmış arkadaşımız. Ee, bunu da gayet güzel yapmış ama galiba oyuncuları biraz daha büyütebilirdi yani FIFA. Yani şu kart kısmını göğüse kadar alıyor en az, en düşük kız, yani nasıl anlatamadım, boş verin siz. Yani biraz daha büyük olabilir. Suarez mesela küçük geldi bana. Yani Suarez'in boyutunu büyütebilirdi daha doğrusu. Şimdi güzel anlattığımı düşünüyorum. Ee, bir de ben yapmıştım arkadaşlar. Ee, benim yaptığımı da göstereyim sizlere. Şimdi o da gelsin bakalım. Bunlar da benim yaptıklarım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tabi bunlar tasarım. Haberiniz olsun. Bunlar kesinlikle gelmeyecek. Haberiniz olsun. Kesinlikle arkadaşlar. Bunlar sadece tasarım. Ben görüyorum yani. E, bu tasarımları atıp gelecek diyen insanlar var. Kesinlikle inanmayın arkadaşlar. E, bir kontrol edin. FIFA'nın gerçek Twitter hesabını kontrol edin. E, Instagram hesabı da var yani. yirmi yedi bin takipçisi varmış, gördüm ben. Adamlar Instagram'a da geçmiş artık. Facebook hesabını takip edin. Ona göre bakın, karar verin arkadaşlar. Ee, bunlar kesinlikle tasarım. Ee, kesinlikle buna dikkat edin arkadaşlar.
Ee, bu oyuncular gelmeyecek, haberiniz olsun. Quaresma, Lens, e, Sneijder gelmeyecek. Bunlar sadece benim e, Facebook grubum için yaptığım tasarımlar. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.